Ogeday diye bir adam var. Gerçekten ve gerçekten Survivor'a adını altın harflerle yazdırdı.
Ogeday çıktı. Ogeday, Ogeday, Ogeday!
Ogeday gibi bu sezonun en başarılı erkek yarışmacısı var.
Ogeday, Ogeday, Ogeday!
Yine burada parada şampiyonluk olunmaz.
Elimden geleni yaptım.
Ogeday şu anda performans birincisi bu sene.
Beş buçuk ay. Boğuştum, çabaladım, sakatlandım, hasta oldum. İstanbul'dayım. Üç sezon bana yeterli. Dörde geleceğimi düşünmüyorum. Şampiyon ayrılmak istiyorum.